Evet, evimiz bahçeli olursa köpek bile alacağız.
Vay anasını. Çok pahalıdır ama İtalya. Var mı ki o kadar paranız?
Annem halleder.
Annem çok akıllıdır diyorsun yani.
Akıllı tabii.
Yok ya. Bence senin annen para saklamayı bile beceremez.
Ya sen öyle san.
O zaman söyle bakalım nereye sakladı? Söylemeyeceğim mi lan? E hani arkadaş olmuştuk seninle? E ben de sana köpeğimi göstermem.
Ne? Senin köpeğin mi var?
Var tabii ya.
Nerede?
Evimin bahçesinde. Buraya da çok yakın. Oynamak istiyor musun? Götüreyim mi seni?
Olur.
Abi bu saatte ne köpeği ya? Sabah gidersiniz.
Çocuk oynamak istiyor, ne yapacaksın? Götürüp oynatacaksın mecbur.
Demir. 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 Oğlum nerede?
Ha bizim arkadaşın evi yan taraftaydı da köpekle oynamaya gittiler oraya.
Demir! Demir gel buraya. Nereye götürüyorsunuz oğlumu?
Ya anne köpek sevmeye gidiyorduk. Kötü bir şey yapmıyorduk ki.
Tamam kızma ya. 5 dakika çıkacaktık. Yemedik ki oğlunu.
Bacım yanlış anladın sen bizi yani. Kötü bir niyetimiz yoktu. Çocukla vakit geçiriyorduk öyle.
Geçirmeyin vakit. Yürü Demir.
Ya anne niye kızdın ki bu kadar ya?
Geç içeri.
Bir şey yapmıyordum.
Bana bak Demir. Bir daha bu odadan bensiz çıkmayacaksın. Bak çok kötü olur.
Tamam özür dilerim. Tuvalete gidiyordum.
Gitme tuvalete. Yatıyor işte.